Herkese merhaba. Lezzetli Yemek Saati'nde bugün gulaş tarifim var. Macar gulaşı olarak bilinen tarifimiz için öncelikle iki adet büyük boy soğanı bu şekilde doğrayıp yarım çay bardağı koymuş olduğum derince bir tencerenin içine ekliyorum. Gulaşın en büyük özelliklerden birisi de soğanın fazla olması. İsterseniz soğan miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Soğanları tencereye aldıktan sonra içine üç dört adet doğramış olduğum sarımsağı da ekliyorum. Onları da iri iri doğradım. Soğanın ve sarımsağın kokusu çıkana kadar tencerede karıştırarak pişirelim. Şu an için, e, tencere yüksek ateşte. O yüzden, e, soğanları yakmamaya özen gösterelim. Evet, şimdi soğanlar yumuşadıktan sonra iri iri doğramış olduğum etleri kullanıyorum. Ben, e, dananın bu sırt kısmından olan eti kullanıyorum. Eğer tabii, e, normalde bu dana tranç olarak kullanılıyor. Bu dananın, e, but kısmının iç kısımlarından, yağsız olan yerlerinden yapıyorlar. Siz de artık elinizde hangi et varsa onu da kullanabilirsiniz. Tabii pişirme süresi buna göre biraz farklılık gösterecektir. Öncelikle yüksek ateşte bu etlerin rengi dönene kadar pişiriyoruz. Evet, bu kadar olması yeterli. Şimdi kapağını kapatacağım ve yaklaşık, e, bir kırk kırk beş dakika kadar et suyunu bırakıp tekrar çekene kadar kısık ateşte pişireceğiz. Evet, kırk beş dakikanın sonunda et bu şekildeydi. Ve artık ben içine diğer malzemelerini yavaş yavaş katmaya başlayacağım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Evet, onu da iyice tencerenin dibine yedirdikten sonra biraz kavuralım bu şekilde. İçine ben yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi ekleyebilirsiniz veya elma sirkesi. Normalde içine, e, şarap koyuyorlar. Eğer siz, e, kullanmak isterseniz bir su bardağı kadar şarap ekleyebilirsiniz içine. Bir adet de ben kabuklarını soymuş olduğum havuçları ekledim. İri iri doğrayıp ve bir kase kadar da domates sosu ekledim. Siz de iki adet domatesi soyup sonrasında küçük küçük doğrayıp ekleyebilirsiniz.
İçine yaklaşık dört beş su bardağı kadar da sıcak su ekleyelim. Gulaşın farklı farklı çeşitleri var. Bazıları çok sulu olarak yapıyor, bazıları da normal orta sululukta yapıyor. Evet, biz Macar gulaşının tam böyle orta, e, sulu kıvamında o şekilde yapacağız. Şimdi havuçları koyduktan sonra da bir on beş dakika geçti. on beş dakika sonra kapağını kaldırdım ve karıştırdım. Şimdi içine patatesleri ekleyeceğim. Patatesleri ekledikten sonra baharatlarını da ekleyip biraz da o şekilde pişireceğim. Yani toplamda altmış dakikadır yemeğimiz pişiyor. Evet, şu an bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum. Normalde mercan köşk diye bir bitki var. Baharat, onu ekliyorlar. O da zaten kekiğin biraz daha keskin olmuş hali. Ben onun yerine elimde olan kekiği kullandım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da kırmızı biber ekledim. Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra yine kapağını kapatacağım. Ve patatesler yumuşayana kadar pişireceğim. Her zaman kontrol olarak pişirin. Etler pişmeden patatesleri kesinlikle üzerine eklemeyin. Ki patatesler bu şekilde dağılmamış olsun. Evet, yemeğimiz pişti. Artık altını kapatalım. Bir on dakika sonra servisimizi yapmaya başlayalım. Evet, servisimizi artık yapalım. Etin kıvamı çok güzel oldu. Güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık oldu. Suyu da bu şekilde olacak. İsterseniz söylediğim gibi daha sulu da yapabilirsiniz. Videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın ve daima mutlu kalın.